Herkese merhaba, Çiçekli Mutfağım kanalına hoş geldiniz. Bugün ben sizlere şimdiye dek yapılmış en lezzetli içli köfte tarifimi paylaşıyorum. Önemli detaylarını verdim. Videomun sonunda buzluğa koyma yöntemini de gösterdim. Lütfen deneyin. Gerçekten de muhteşem bir sonuç elde edeceksiniz. Bütün detaylarını verdiğim için videom birazcık uzun oldu. Sonuna kadar izlemenizi rica ederek hemen tarifime başlıyorum. Öncelikle içli köftenin iç harcını yapmakla başlıyorum. Burada 1 kilogram orta yağlı dana kıyması var ve 800-900 gram da görmüş olduğunuz gibi mor soğan var. Mor soğan içli köfteye çok güzel yakışıyor. Önemli tavsiye ediyorum. Eğer mor soğan yoksa normal soğan kullanabilirsiniz. 1 kilogram normal soğan, beyaz soğan kullanabilirsiniz. Ancak doğradıktan sonra suyunun sıkılmasını rica ediyorum. Çünkü daha da lezzetli olacaktır ama bu soğan için suyunun sıkılmasına gerek yoktur. Yarım su bardağı zeytinyağı ile soğanları kavuruyorum. İsterseniz ayçiçek yağı da kullanabilirsiniz. Soğanlar yüksek ateşte kavrulurken kendi yağıyla da kıymayı kavuracağım. Burada kesinlikle tavaya yağ koymanıza gerek yok. Orta ateşte kendi yağıyla tamamen rengi değişene kadar ocakta kalsın. Sonra soğanlara bu kıymayı ilave edeceğim. Evet, kıyma da artık kavruldu ve şimdi hemen kavrulmuş olan soğanlara ilave ediyorum. Bu arada isterseniz kıymayı bir 10 dakika önce kavurursanız daha iyi olur. Çünkü soğanlar daha önceden kavruldu ve altını kapatmıştım. Şimdi açtım kıymayı ilave ettikten sonra ve güzelce karıştırıyorum. 2 su bardağı ceviz kullandım. Ceviz isteğe bağlıdır. Kesinlikle çok güzel yakışıyor. Tavsiye ederim. Ama robottan çekmeyelim. Bu şekilde bıçakla doğrayalım. Çok çok daha lezzetli olacaktır. Kıymanın suyu tamamen çekilmiş. Şimdi 4-5 yemek kaşığı dolusu tereyağı ilavesi yapıyorum. İç harcı ne kadar çok yağlı olursa o kadar iyi olacaktır. Yani yağlı iç harcı olması makbuldür. Ancak biz az yağ alışkın olduğumuz için biraz az yağ kullandım. Daha da fazla yağ kullanabilirsiniz. Bir miktar da reyhan ilavesi yapıyorum. İç harcına reyhan çok güzel yakışıyor. Eğer evinizde varsa kullanmanızı tavsiye ediyorum. Baharatlarını ilave ediyorum. İsteğe bağlı miktarlarını arttırabilirsiniz veya azaltabilirsiniz. Pul biber, karabiber ve kırmızı toz biber kullandım. Son olarak da tuzunu ilave edeceğim. 1 yemek kaşığı silme tuz kullandım.
Baharatlarını da ilave ettikten sonra hepsini güzelce karıştırıyorum ve hemen ocağın altını kapatıyorum. Cevizlerin büyüklük oranını da göstermek istiyorum. Bu büyüklük yeterli olacaktır. Sadece 30 saniye içerisinde cevizleri hazırladım. O yüzden robot çalıştırmanıza gerek yoktur. Hazırlamış olduğum iç harcını genişçe bir tepsiye aldım ve cevizlerini ilave ettim. Güzelce karıştırıyorum. İçli köftedeki en önemli püf noktası bu iç harcın mutlaka donmuş olması gerekiyor. Eğer vaktiniz varsa bir gün öncesinden yapmanızı tavsiye ediyorum. Veyahut da en az bir 5 saat buzdolabında tamamen donmuş olması gerekiyor. Aradan bir gece geçti. Ben içli köftenin iç harcını dünden hazırladım. İşlemler daha kolay olsun ve az yorulayım diye sizlere de tavsiye ediyorum. Bir gün öncesinden hazırlayabilirsiniz. Şimdi irmik hazırlıyorum. Yarım su bardağı irmik ve yarım su bardağı kaynar suyu bir kaseye aldım ve güzelce karıştırdım. Şimdi bunu ben kenara alıyorum. Bu irmik içli köftenin daha çabuk kıvam almasını sağlayacaktır ve daha az su kullanacağız. Böylelikle içli köftenin hamuru çok daha lezzetli olacaktır. Toplamda 5 su bardağı esmer bulgur, 1 yemek kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı dolusu kimyon kullandım. Kimyon çok güzel yakışıyor. Özellikle tavsiye ediyorum. 1 yemek kaşığı dolusu biber salçası ve yine çok az miktarda da reyhan kullanacağım. Bir tane de orta boy büyüklükte soğan kullanacağım ama soğanlar mutlaka bu şekilde küçük küçük doğranmış olması gerekiyor. Bu çok önemlidir. Ve artık içli köftenin hamurunu yoğurmaya başlıyorum. Yanıma toplamda 4 su bardağı soğuk su aldım ama şimdilik kullanmıyorum. Biraz sonra kullanacağım. Öncelikle bütün malzemeleri aynen bu şekilde toplamda 10 dakika boyunca yoğurmanızı önemli tavsiye ediyorum. 10 dakika boyunca güzelce yoğurduktan sonra bir tane yumurta ilavesi yaptım. Yine ortalama 5 dakika boyunca güzelce yoğuracağım.
Artık yoğurmaya başlıyorum ve yanıma toplamda 4 su bardağı soğuk su aldım. İhtiyacım olduğunda su ilavesi yapacağım. Su ilave ettikçe yoğurmaya lütfen devam edelim seri bir şekilde. Su ilave ettikçe bulgurlar yumuşayacaktır. Suları lütfen birden vermeyelim. Azar azar ilave edelim. 4 su bardağı toplamda finale kadar 4 su bardağı soğuk su kullandım. En fazla 5 su bardağı kullanabilirsiniz ama daha fazlasını tavsiye etmiyorum. Yumurta ilave ettikten sonra ortalama 5-6 dakika boyunca yoğurdum. Ardından irmikleri ilave ettim. Ancak şu anda videoyu kayda almamışım, gösteremedim. Yani yumurtayı ilave ettikten bir 5 dakika sonra hazırlamış olduğum irmiği de ilave edebilirsiniz. İrmiği ilave ettikten sonra yoğurmak daha kolay olacaktır. Göreceksiniz ki daha kolay bir şekilde kıvam alacak ve sizi daha fazla yormayacaktır. Lütfen burada azar azar su kullanarak yine yoğurmaya devam edelim. Bu önemlidir. Lütfen birden suyu vermeyelim. Eğer suyu birden verirseniz içli köftenin hamuru lezzetli olmayacaktır. Aradan toplamda 25-30 dakika geçti. Şimdi hemen bir tanesini kontrol ediyorum. Bakın ne kadar güzel bir kıvam almış ama hala devam edeceğim. Bir 5 dakika daha. Ardından da etini ilave edeceğim. Aradan 25 veya 30 dakika geçti. 30 dakikadır yoğuruyorum. Şimdi toplamda 400 gram yağsız dana kıyması ilavesi yaptım. Mutlaka yağsız olması gerekiyor. Bu önemlidir. Çiğ köftelik kıyma olarak söylerseniz kasaba onlar hazırlayacaklardır. 400 gram bu oran için yeterli olacaktır. Kıymayı verdikten sonra bulgurlar yavaş yavaş yumuşayacaktır ve yoğrulması daha kolay olacaktır. Kıymasını ilave ettikten sonra göreceksiniz ki bulgurlar daha yumuşak olacak ve yoğrulması da daha kolay olacak. Kıymayı ilave ettikten sonra finale kadar sadece bir 10-15 dakika daha yoğuracağım. Ardından da sonlandıracağım. Bu arada kıyma yerine tavuk kıyması da kullanabilirsiniz veya haşlanmış patates de kullanabilirsiniz ama kesinlikle kıymayı tavsiye ediyorum. Çünkü kıyma gerçekten de çok lezzetli oluyor. Benim en vazgeçilmez tarifimdir. Birazcık zahmetli ama kesinlikle çok lezzetli. Kıymayı ilave ettikten sonra 10 dakika boyunca yine yoğurdum. Ardından 2 yemek kaşığı dolusu un ilavesi yaptım ve az miktarda su alarak bir 5 dakika daha yoğuracağım. Dana kıyması yerine tavuk kıyması da kullanabilirsiniz. Bir tane tavuk göğsünü çektirip iki defa çektirip kullanabilirsiniz ama kesinlikle dana kıymasını öneriyorum. İnşallah ilerleyen zamanlarda tavuk kıymasını da yapıp yayınlayacağım. Veyahut da haşlanmış patates de kullanabilirsiniz.
Evet, artık içli köftenin hamuru hazır. Benim daha önce yayınlamış olduğum içli köfte tarifim var kanalımda. Yaklaşık olarak 1 milyon izlenme aldı ve birçok izleyicim de denedi. Çok başarılı sonuç elde etti. Ancak o kolay bir içli köfteydi. Bu birazcık zor ama çok çok daha lezzetli. Yerken bulgurun gerçek tadını alacaksınız. Tabii ki de birazcık zor ama kesinlikle bunu da denemenizi tavsiye ediyorum. Zaten o tarifimi yapan izleyicilerim bu tarifimi de kolaylıkla yapacaktır. Finale geldiğimde tekrardan kıvamını kontrol ediyorum. Gerçekten de çok güzel olmuş. Şimdi artık içlerini doldurmaya başlıyorum. Ve şimdi geldik içli köftenin en zevkli kısmına. Ben içlerini doldurmayı çok seviyorum. Tabii ki de ilk defa yapan izleyicilerim birazcık zorlanacaklardır. Ama eliniz alıştıkça çok kolay olacak. Gerçekten de terapi gibi. Bu arada şu önemli püf noktayı da sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu hamurun içerisinde kıyma olduğu için özellikle sıcak havalarda çok seri olmamız gerekiyor. Bu çok önemlidir. Eğer ilk defa yapıyorsanız lütfen bu hamuru ikiye bölelim. İç harcını da ikiye bölelim. Çünkü iç harcının da erimemesi gerekiyor. Doldururken kolay olsun diye. O yüzden bu şekilde ikiye ayıralım. Buzdolabına koyalım. İlk hamur bittikten sonra da ikinci hamuru alalım. Böylelikle işimizi de daha garanti altına koymuş olacağız. Bu çok önemlidir ama seriyseniz peş peşe yapabilirsiniz. Evet, dün yapmış olduğum iç harcını da çıkarttım. Bunu da lütfen yarısını ayıralım, buzdolabına koyalım, üstünü kapatalım kurumasın. Böyle yaparsak işimiz daha garanti altına koymuş olacağız. Lütfen, çok önemlidir. Özellikle dış hamurunda et olduğu için çok seri bir şekilde içlerini doldurmamız gerekiyor. Yanıma bir miktar soğuk su aldım. Şimdi içlerini hızlı bir şekilde nasıl doldurduğumu göstermek istiyorum sizlere. Parmaklarımı ıslatıyorum. Bu şekilde oymaya başlıyorum. Diğer elimle de çeviriyorum. Bakın çok kolay oldu. Bu hamurun içerisinde kıyma olduğu için çok kolay bir şekilde açılacaktır. Hiç merak etmeyin. İlk defa yapan izleyicilerim bile kolaylıkla yapacaktır.
Daha detaylı bir şekilde göstermek istiyorum. Ellerimi ıslattım. Çok da fazla ıslatmayalım lütfen. Bu sefer işlerimiz zorlaşabilir. Çok az miktarda ıslattım. Parmaklarımın ucunu da ıslattım. Görmüş olduğunuz gibi kolaylıkla oydum. Yine parmaklarımı ıslatıp oymaya devam ediyorum. Bu şekilde çevirdikçe bastırıyorum. Yine çeviriyorum, tekrar bastırıyorum. Yine çeviriyorum, tekrar bastırıyorum. Görmüş olduğunuz gibi hamur incecik oldu. Yine parmaklarımı ıslatarak alttan üste doğru hafifçe yukarıya doğru inceltiyorum hamuru. Yaparken çok kolay olacak. Daha önceki videomda bütün izleyicilerim başardı. Eminim ilk defa yapacak olanlar da kolaylıkla yapacaklardır. Evet, görmüş olduğunuz gibi alttan üste doğru narin bir şekilde yine hamurları incelttim ve bol miktarda da kıyma dolduruyorum. Dışarıda bu kadar içi bol bir içli köfte yiyemezsiniz. Dışı da böyle etli olmaz. Birçok hileler var. Tabii işini iyi yapanları da tenzih ederim. Yine çevirerek kapatıyorum. Bakın bu şekilde kolaylıkla kapatıyorum. Yine alttan çevirerek üstü kapatıyorum. Gerektiğinde sadece su kullanacağım. Çok fazla da lütfen elimizi ıslatmayalım. Ucunu birazcık alıyorum. Daha ince olsun, daha lezzetli olsun diye. Hemen uçlarını bu şekilde sivri yapıyorum. Çok kolay oluyor. Bakın aynen bu şekilde çok kolay bir şekilde hemen şekillerini vereceksiniz. Hemen hızlı bir şekilde bir tane daha gösteriyorum. Önce mandalinadan daha küçük, cevizden daha büyük bir parça aldım. Ellerimle güzelce sıkıştırdım. Bu şekilde yuvarladım. Parmağımı ıslattım ve bu şekilde oydum. Yavaş yavaş genişletiyorum. Bakın görmüş olduğunuz gibi çok kolay bir şekilde hemen açılıyor. Alttan üste doğru narin bir şekilde yine bulgurları inceltiyorum. Alttan çevirerek üstünü kapatıyorum.
Evet, bu şekilde kolaylıkla şekil verdim. Şimdi diğer ucunda şekil vereceğim ve kısa bir süre içerisinde tamamlamış olacak. Ben normalde 15 saniyenin içerisinde bir tanesini yapabiliyorum. Çok kolay oluyor. Bakın ne kadar çok kolay oldu. Çatlayan yer olursa da elinizde sıvama yapabilirsiniz bulgurla. Birazcık elinizi ısıtıp sıvama yapabilirsiniz. Açtıklarımı da hemen derin dondurucuya koyacağım. Donsun ve ardından da buzluk poşetlerine koyacağım. Bu tabağın altına da bir poşet koymam gerekiyordu. Lütfen siz koyun. Hemen yaptıkça lütfen buzluğa koyalım veya buzdolabına koyalım ki dışarıda kalmasın, bakteri üremesin. Bu önemlidir. Ne kadar çok hızlı yaparsak, çalışırsak o kadar iyi olacaktır. Artık içli köftenin kısa bir süre içerisinde bütün içlerini doldurdum. Bu kadar hamur kaldı. Bu hamurları da bu şekilde ellerimle açıp boş bir şekilde pişireceğim, kızartacağım. Çok lezzetli oluyor. İçinde çünkü kıyma olduğu için çok lezzetli olacaktır eminim. Sizler de çok beğeneceksiniz. Kalan hamurları bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Bir miktar içli köfteyi ben derin dondurucuya aldım. Şimdi kalanları da hemen kızartmaya başlıyorum. Ayçiçek yağını güzelce kızdırdım. İyice kızdıktan sonra altını birazcık kıstım ve bu şekilde birer adet olmak üzere tavaya alıyorum. Bu arada az miktarda içli köfte eğer kızartacaksanız daha dar bir tavada kızartma işlemini yapmanızı tavsiye ediyorum. Böylelikle yağ tasarrufu da yapmış olursunuz. Evet, görmüş olduğunuz gibi kızarıyor ama ocağın şu anda en büyük gözünde, orta ateşten birazcık düşük ayarda, çok da yüksek ayarda lütfen kızartmayalım. Rengi birazcık dönmesi yeterli olacak. Çok da fazla koyuya dönmesin. Zaten ortalama 5-6 dakikanın içerisinde kızaracaktır. Evet, artık içli köfteler kızardı. Dediğim gibi çok fazla kızarmayacak. Yoksa rengi çok koyuya döner ve içli köfteler sert olur. Aynen bu şekildeki ayar yeterli olacaktır. Lütfen dikkat edelim. Şimdi hemen diğer içli köfteleri de kızartmaya devam ediyorum. Eğer hazırlamış olduğum içli köfteler yarına da kalmasını istiyorsam yine içli köfteleri kızartıp üstünü kapatıp buzdolabına koyuyorum. Yani çiğ bir şekilde buzdolabında bırakmıyorum. Sizler de kızartıp buzdolabına koyabilirsiniz üstü kapalı bir vaziyette.
Ve evet, artık içli köfteler hazır. Gerçekten de muhteşem oldu. Dış hamuru çok lezzetli. Soğuk su kullandık. Kaynar su kullanmadığımız için yerken bulgurun o lezzetli tadını alacaksınız. İç harcı çok lezzetli. Yalnız iç harcında birazcık yağ oranı az. Normalde içinin çok yağlı olması makbuldür. Daha fazla yağ isterseniz kullanabilirsiniz. Ama ben ayda en az 2, yani bu vermiş olduğum malzemelerin 3 katıyla yapıyorum. 2-3 ay yetiyor. Hazırda bir yemek oluyor. Buzluğa koyabilirsiniz. Bol limon, bol yeşillik ve bol ayranla afiyetle yiyebilirsiniz. Bu da çok lezzetli. Tamamen dediğim gibi soğuk suyla hamuru yoğurduğumuz için ve içinde kıyma olduğu için o kadar çok lezzetli ki anlatamam. Eminim bunu da çok beğeneceksiniz. Buzluğa da nasıl koyduğumu hemen anlatmak istiyorum. Tabağın altına mutlaka buzluk poşeti koyalım. Ben koymayı unutmuştum. Onun üstüne içli köfte koydum. Yine eğer onun üstüne bir katman daha içli köfte koyacaksanız mutlaka arasına buzluk poşeti koymamız gerekiyor. Yine bir üst katmanı daha koyacaksanız mutlaka her araya buzluk poşeti koymamız gerekiyor. Bu önemli. Bu şekilde buzluk poşetlerine koyabilirsiniz. Buzluğa attıktan sonra birbirine yapışmayacaktır. İçinden istediğiniz kadar alıp kızartabilirsiniz. Bu arada ben buzlukta aynen bu şekilde tam bir gece boyunca beklettiğim için yüzeyinde buzlanmalar oldu. Oysa 4-5 saat içerisinde donacaktır. 4-5 saat sonra bu şekilde buzluk poşetlerine koyabilirsiniz. Kızartmak istediğinizde buzluktan çıkarttıktan sonra bir 15 dakika sonra kızartıp aynen gösterdiğim gibi kızartıp bol limon, bol yeşillik, ayran ve limonla afiyetle yiyebilirsiniz. Videom biraz uzun oldu ama çok iddialıyım lezzetinde. Eminim denediğiniz zaman yıldız tarifiniz olacak ve şuna da çok inanıyorum. Her ay bu tarifi yapıp derin dondurucuya koyacaksınız. Bu kadar iddialıyım. Tadına bakmanız yeterli olacaktır. Misafirleriniz ve ev halkı eminim çok beğenecektir. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Sizlerden gelecek olan mesajları bekleyerek şimdilik vedalaşıyorum. Yarın yeni videomda tekrar görüşmek dileğiyle. Şimdilik.